Evet dedeciğim, yarın Suriye'ye gideceksin. Duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz?
Evet kızım, nasip olursa yarın Türkiye'den birkaç bağışçımızla birlikte 2 günlük bir Suriye ziyaretimiz olacak. Bu Suriye ziyaretimizde Halep ve Şam şehirlerini gezmiş olacağız. Burada açmış olduğumuz fırınlar ve açmış olduğumuz aşevlerini gezeceğiz. Bağışçılarımızla birlikte malum önümüz Ramazan, Ramazan'la alakalı projeler üreteceğiz.
Evet dedeciğim, bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki kızım, buyurun.
Şu anda aşevi açmışsınız ya, kaç kişiye yemek dağıtımı yapıyorsunuz?
Evet. Kızım, şu anda Halep'te aşevimiz var. Halep'te yaklaşık günlük 3000 kişiye sıcak yemek dağıtımlarımız var. Şam bölgesinde de yine arayışlarımız devam ediyor. En kısa zamanda bu bölgede de aşevi açıp o bölgedeki ihtiyaç sahiplerinin bu ihtiyaçlarını karşılamış olacağız.
Dedeciğim, size çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Deniz Feneri adına da çok sevindim. Deniz Feneri'yle de buradan ayrıca teşekkür ediyorum. Bir sonraki röportajımızda görüşmek